Evet, bugün Minecraft Modlu Survival'ın ikinci sezonunun 7. bölümünde olmamız lazım. <laughs> Tam hatırlamıyorum. Tam hatırlayamadım ama neyse. Büyük ihtimalle 7. bölümdeyizdir. Video dışında ne yaptım hemen anlatayım. Şunları durdurdum. Kablonu falan aldım. Burası lava geldi. Bakın lava geldiği için durdu burası. Bu da petrole geldiği için durdu. Şuradaki arkadaş niye durmuştu? Bu da lava gelmiş ama senin çalışman lazım aslında. Sen niye durmuşsun ki? Neyse, kazdığım madenlerde burada gördüğünüz gibi ilk sandıkta bunlar var. Zaten çok bir şey kazmamış. İkincisi de burada. Üçüncü de burada. En kötü ihtimalle bundan çıkıp şey yapabilirim ya. Şuna boru çekerim. Bir borular vardı, bilmiyorum. Bu şeyde var mı? Bu sürümde 1.12.2'de var mı bilmiyorum ama belirli filtredeki şeyleri çekiyor. Eşyaları çekiyor. Şimdi ben buradan sandıkları nasıl alacağım? Buradan sandıkları da çok güzel bir yöntemle alacağım. Chest Transporter mı bu ne? Aynen, bundan yapalım. Güzel. Bu sandıkları taşımaya yarıyor. Ondan önce şunu göstereyim. Şu aşağıdaki pil odasını geliştirdim dediğim gibi. Zaten dedim 16 yaparım dedim. En kötü ihtimalle arkaya da çekerim dedim. Ona gerek kalmadı bile. 16'yı yaptık zaten. Onun dışında bu yukarıyı da ikiledim. Güneş panelini. Karşısına bir tane daha çekeceğim demiştim. Aha işte o da bu şekilde. Karşıya bir tane daha uzattık böyle. Bunlar daha geliştirilebilir. Zaten bunları yapmanın da çok bir şey yok. Zor kısmı yok. Zaten tüm eşyalar, aletler hazır. Ve hani EMC makinemiz olduğu için her şeyi çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Şuna bakacaktık. Bu ne yapıyor? Heh, bu fuel'e dönüştürüyor değil mi? Peki bu MK2 nasıl yapılıyordu? Şunları da bir şey alayım ben. Favoriyi alayım mı? Dark Matter lazım. Dark Matter için 9 tane bu şeyden lazım. Ha, bu biraz, bu harbiden bu iş bizi bir tık bozar. Şimdi ne yapalım? Aynen bakın bu quarry'i böyle şey, quarry'nin üzerindeki sandıkları böyle taşıyabiliyoruz. Bu tabii ki zıplama desti, madenci yorgunluğu ve yavaşlık gibi bir şey veriyor. Açlık da veriyormuş. Bunları çok rahat bir şekilde taşıyabiliyoruz. Ama şimdilik bunlar kalsın. Bunları sonra boşaltırım. Hatta şimdi boşaltayım mı? Aynen, şimdi boşaltabilirim bunları ya. Sırt çantam da var zaten. Tamam. Bunları zaten önemli şeyler. Taş maş bunları direkt neydi? EMC makinesine atarım. Şuradaki Applied Energy olayına. Bunları da bir tık ileri alayım. Ben o zaman şunları boşaltayım. Bunları da bir tık ileri alayım. Hatta hazır buradayken şey yapayım diyorum. Şunları da taşla kapatayım. Şuraya da kapatırım. Bunu normal taşla. Nerede? Aa, şurada kırık taşlar var ya. Bunları bu şekilde pişiririz. Niye pişiriyoruz ki bir dakika ya? Kafa kalmadı ki bende. Ama burada taş tuğla var. BMC istiyor. Abi at şunu şunun içine. At bunu bunun içine. Dönüştürsün, biz ne uğraşıyoruz ya? Abi istediğim eşyayı alabiliyorum ben. Kimse bana bir şey diyemez kardeşim. Bunlar var. Ben bunları gidip oraya yerleştiririm. Bunları da artık şunun içine atarım. Bunlar dönüşür. Onları yapıp hemen geliyorum ben. Evet, ben şimdi bunları aldım. Burayı kapattım, şuradaki araziyi. Bunları kabloyla şey yapmamışım, bağlamışım. Tamam, şimdi bunları da bağlarım. Sıkıntı yok. Burayı. Bura niye böyle çirkin duruyor? Bura niye böyle çirkin duruyor? Vallahi bunları böyle üstten vereceğim. Hani çok önemli değil. Zaten çok çok bitecekler için. Direkt yapıştırayım şöyle gitsin. Bunlar bunu alsın. Tamam. Şunu da şöyle yaptık. Güzel bunlar. Tamam, bunlar buna gitsin. O sıra... Lan. Lan. Oğlum siz niye çalışmıyorsunuz? Pil odası bitti. Pil odasına koş. Oğlum ben bir sürü pil yaptım. Yarım saat şunları şunun için en az yarım saat uğraştım. Yo, pil de çalışıyor. Ne oluyor oğlum? Bunun olmaması gerekiyordu. İnek bir dur. Bir dur. Keçiymişsin. Şurada. Ha, tamam lan tamam.
Şu an aynen şu an hepsi çalışıyor. <laughs> Tamam, benim hatam. Siz devam edin işte gençler. Ben çok karıştırmışım orayı ya. Hiç sıkıntı yok. Aferin lan, ne güzel çalışıyorsunuz. Gober hatta şöyle bir izleyeyim şunları ya abi. Bak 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 bak. Zaten bitecek. 5 dakika bitecek. Yani şu enerji olayını çözmem çok iyi oldu. Bakayım mı? İyi, bu da akıtsın. Onu da geçiririz bir üstte. Bunu da yükseltmek istiyorum. Bu çok iyi bu arada. Önce şunu bir kontrol etmek istiyorum. Bir dakika. Bu ne işe yarıyor diyelim. Kontrollerimi sağladım. Bu bunun bloğuna dönüştürüyor. Ha, bu da buna dönüşüyor. Bunun en son aşaması bu mu? Bana zaten bu lazım ki. Bundan 9 tane, şundan 9 tane bloğa eşit oluyor. Ondan 9 tane yapınca ortadakini kaldırıp elmas blok koyacağız. Aynen en son aşama bu. Her türlü bunu kullanmam gerekiyor benim. Bakalım. Bakalım bu da yükseliyor. Yavaştan yükselsin bakalım. Herhalde direkt bu onun bloğunu çevirecek. Neyse. Siz ne yaptınız gençler? Bir de şunun altında petrol var. Bunu unutmayalım. İleride petrole çok ihtiyacımız olacak. Düştüm. Düştü. Ha. Aynen burada petrol. <laughs> Ben düştüm ya. Niye öyle oldu ki? Oğlum. Benim aklımı delireceğim. Aklımı delireceğim ya. Beni niye alıyorsun? Beni niye aldın ki? Şimdi kontrollere falan girmek istemiyorum. Zaten son birkaç videodan anladığınız üzere hastayım. Hasta şekilde bayağı bir stok video çektim. Şimdi en iyisi ben şey yapayım. Enchanter yapayım bir tane. Enchanter çok güzel bir şey. Bu Enchanter direkt şu işe yarıyor. Büyüleri böyle eşyaları kendin koyup büyüleri şey yapabiliyorsun. Kendin seçebiliyorsun otomatik olarak. Çok güzel. Bu bayağı iyi bir şey. Bunu yapayım. Ben bunu yapayım. Ben şu an yapıyorum bunu. Değil mi keçi? Evet. Seni besleyebiliyor muyuz ya? Şu an o kadar mutlu oldum ki seni beslemek istiyorum. Besleyecek bir şeyim yok. Kendine iyi bak. Tamam, şimdi Enchanter için ne istiyor? 2 tane elmas, bir tane kitap. Alttaki Dark Steel'ları gördüm. Var bende. Var bende, herkes haddini bilecek kardeşim. Oha, 6 tane elmas. Şundan bir tane at da fazlasından bulunsun. Güzel, olay bu kardeşim. Harika ya. Şu modlara bayılıyorum kardeşim. Şimdi ver bakayım bana şundan kral. Aa, bunu koy. Peki buna güç gerekiyor mu? Gerekmiyor değil mi? Bir de bu şey nasıl yapılıyor? Kitap ve tüy. Tüy artı boya mı? Kitap ve tüy, tüy artı kitap artı boya, çok mantıklı. Bende tüy yok mu kanka? Oğlum bu nasıl bir şey ya? Bende boya da yoktur kesin. Bende boya da yok. Allah kahretmesin. Yani şu gelişimin içinde, modern teknolojinin içinde tavuk arıyorum, inanılmaz. Okey abi, tavuğu bulduk. Şimdi yün düşmedi. Yün düşmedi. Şey yün ne lan? Tüy düşmedi. Tüy hala yok. Allah kahretmesin, tüy yok ya. İyi, son anda bir tane verdim. Bir de benim neye ihtiyacım var? Boyaya ihtiyacım var. Ha, bunu nasıl yapabiliyoruz? Bunu yapamıyoruz anladığım kadarıyla. Tamam. Denizlere doğru bir açılalım. Denizlere doğru açacağız. Mürekkep balığı lazım bize. Bu mürekkep balığı acaba şu kulenin içinde olabilir mi ya? Oğlum mürekkep balığı görünür de yok bu arada ya. Bazen kuleleri dışında oluyor ya böyle saçma sapan. İnşallah oradadır. Bir oraya da gidip bakalım ya. Ne haber? Amacım rahatsızlık vermek değil kral. Sandıkları lootlayıp gideceğim.
Dur lan dur. 2 dakika vurmayın bir be. Oha. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Tamam. Burada da lootluk bir şey yok. Hiç bak, hiç atraksiyona gerek yok kardeşim. Sandığa bakıp çıkacağım. Olay bu. Ekstrasını istemiyorum ya. Sende de bir şey yok be kral. Burada da bir şey yok. Dur bir. Yok, burada da bir şey yok. Allah Allah. Aha vallahi mürekkep şeyi kesesi. Dur bakayım, yukarı çıkalım, bir dövüşelim. Dövüşelim de aynı anda. Oo, dur, güzel şeyler çıktı buradan. Bunlar çok önemli. Bunlar flash olacağımız zaman ne? Liberty Belly. Neyse, bunun kıyafeti. Jesse Queen kıyafeti. Godspeed. Güzel. C gerek. Şey mi, dizideki mi? Dünya 3'teki. Aha burada da güzel şeyler var. Dizi izlediyseniz burada da güzel şeyler var. Şunları bir öldüreyim. Tavsiye ederim yani diziyi de izlemenize. Bir bana vurmasana bir gerçekten bana vurma ya. Aa, ne oldu lan? Dur bakayım bir burada niye kimse yok? Tamam, hazır gelmişken siz ne yapıyorsunuz? Bir de size bakayım. Sen ileride tıkanacağım petrolden dolayı, okey. Sen suyun altında kazıyorsun. Tamam, çok iyi. Dur lan dur, ne yaptın? Ölüyordum, iki öksürüyordum. Bir sürü yaptı. Neyse neyse, kalsın kalsın. Ama benim korktuğum kısım XP istiyor mu? Aynen, XP de istiyor. İnanılmaz ya. XP boost neymiş ya? Hadi ondan yapalım. Ha, koydum bunu. XP boost 3. Çok iyi. Bloklardan ve moblardan ekstradan blok düşüyormuş bunu yaptığım zaman. 5048 diyor. Koy şunu. At şunu da içine. Dur dur dur. Oğlum sen yine çok yaptın ya. Neyse, yapsın, hiç sıkıntı yok. Tamam, bir tane anvil aldık. Anvil'i de şunun yanına koyalım. Şimdi şunu... Aa, niye olmuyor? XP boost işte bu. Oğlum bu niye işe yaramadı? Saçmalık. Saçmalık, tamamen saçmalık kardeşim. Bu iş bir işe yaramadı yani benim yaptıklarım. Yani ekstra XP veriyor moblardan, bloklardan. Ben bunu EMC'ye dönüştürdüğüm zaman kitaplarda işe yaramıyormuş. Bunu kılıca mı basayım yoksa şeye mi, kazmaya mı? Kılıca bas gitsin, ne olacak ya. Şunları da geri at şuraya. Harbiden hiçbir işe yaramıyor. Bu çok canımı sıktı bu durum. Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Ekstradan da benim şey yapmam lazım bir de. XP farmı tarzı bir şey yapmam lazım. Onu da hallederiz. Önemi yok şu anda. Tamam, o zaman bu Enchanter'ı da kaldırayım ben. Enchanter'lık da bir işimiz yok. Şunlara minik bir göz ucuyla yine bakayım ya. Ben bayılıyorum çünkü bunları izlemeye. İnşaat makinesi gibi kanka. Neyse. Bunları yaptık, onu yaptık. Şimdi bunu da bu ne? Dönüştürmüyor. Niye dönüştürmüyorsun oğlum? 10.240 EMC. Abi 10.000'e kadar topluyor birincisi. Hadi be. Yani şuna kadar yapabiliyorum. Ha. O zaman 8 tane ışık taşı alayım ben. Al 8 tanesini de koy. Şunu da al. Dönüştürsün tek tek. İnanılmaz ya. Buraya da bunu koy. İyi, bunlar tek tek dönüştürsün o zaman. Ben direkt bloğu çeviririm, bloktan yaparım dedim de o kadar da değilmiş yani. Ente. Neyse o zaman şöyle yapalım. Bu bölümü burada bırakalım. Benden sonra XP farmı için araştırma yapayım. XP farmı hallederim. Şunu ikinci seviyeye çıkarırım. Kuleleri bir tık daha ilerletirim. Yani çünkü onlar gördüğünüz gibi <laughs> bayağı bir şey yapıyor. Taşıyor. Neyse onları hallederiz. Onun dışında sen niye durdun? Bu da bir soru.
Çakıl. Sen çakıl mı yaptın Silver kardeşim? Sen kimsin ya? Neyse. Dediğim gibi o dediğim şeyleri de yaparım. Şimdilik bölümü burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.